Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte her otuz dakikada on T L para kazanabileceğiniz çok güzel bir internetten para kazanma yoluyla daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de her otuz dakikada bir kere on T L para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken de kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi takipçigen nokta com. Açıklamalar kısmında bu sitenin linki bulunmakta. Şimdi diyeceksiniz ki bu site üzerinden nasıl para kazanacağız? Bundan dolayı videoyu sonuna kadar atlatmadan izlemeyi unutmayın. Burası sizlere ücretsiz bir şekilde beğeni, takipçi, yorum elde ettirmeyi sağlayan güzel bir web sitesi. Açıklamalar kısmında zaten bu sitenin linkini koyarım. Sizler de buradan sağ bölümden beğeni gönder, takipçi gönder, yorum gönder butonlarını tıklayarak istediğiniz şeyi buradan ücretsiz bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Örneğin takipçi gönder butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra buraya hesabımı yazıyorum ve kullanıcıyı bul butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra biraz daha sonrasında karşınıza gördüğünüz kadarıyla kendi hesabınız çıkıyor. Buradan gönderim başlat butonuna tıkladıktan sonra hesabınıza ücretsiz bir şekilde örneğin on beş tane takipçi gönderebilirsiniz. Aynı şeyi yorum gönder, hikaye izlenmesi, video izlenmesi şeylerinde de kategorilerinde de yapabilirsiniz. Oto beğeni paketleri de bulunmakta. İsterseniz buradan otomatik beğeni paketlerini inceleyebilirsiniz. Non followers butonuna tıklayarak da burada hesabınızda sizi takip etmeyen kullanıcıları görüntüleyebilirsiniz. Paketler bölümünde gördüğünüz kadarıyla Instagram takipçi satın alma ve beğeni satın alma bölümü var. Buralar şimdi bizim işimize yarayacak. Şimdi yeni bir sekme açıyorum ve buraya item satış yazıyorum. Şöyle X'ye tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Şuradan arama bölümüne tıklıyorum ve sosyal medya yazıyorum. Şöyle tekrardan tıklayalım. Yazdıktan sonra karşımıza Instagram, TikTok, Reddit gibi birçok birçok sosyal mecra çıkıyor. Buradan Instagram'ı seçiyorum. Seçtikten sonra karşıma gördüğünüz kadarıyla bütün Instagram ilanları çıkıyor. Buradan istediğiniz ilanı tıklayıp kendinize örnek gösterebilirsiniz. Adamlar burada bin tane Instagram takipçisini yirmi beş T L'ye satıyor. Bakalım biz ne kadar alıyormuşuz? Biz otuz beş T L'ye alıyoruz ama bizimkilerin daha fazla bir kalitesi bulunmakta. otuz beş liraya aldığınız Instagram takipçisini buradan altmış liraya vesaire satabilirsiniz. İlla yirmi beş T L'ye satmanıza gerek yok yani. Buradan sizler de vitrin ilanı vesaire alıyorsunuz ve buraya ilan ekleyerek para kazanıyorsunuz. Ben burada otuz dakikada iki tane sipariş sattım ve elli T L'ye yakın para kazandım. Sizler de kazanabilirsiniz. Yapmanız gereken şeyler çok basit. Şurada ilan ekle butonu bulunmakta. Gördüğünüz kadarıyla buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bin tane Instagram takipçisi satıyorum yazıyorsunuz. Açıklamalar kısmında fiyatını ve ne kadar hızlı olduğunu, işte markanızı öven birkaç tane cümle yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra bu ilanı yayınlıyorsunuz ve vitrin ilanı reklamı veriyorsunuz. Bunun fiyatı beş lira falan bir şey. beş lirayı da verdikten sonra birazcık bekliyorsunuz ve müşterileriniz sizinle iletişime geçiyor. Buradan sizler de takipçi satarak para kazanmış olacaksınız. Gördüğünüz kadarıyla bayağı bir ilan bulunmakta. Bu ilanların arasından illaki size de e, yazıyorlar yani, bilginiz olsun. Kesinlikle çok fazla ilan var, bana kesin gelmezler gibi şeyler olmasın. Burada kalite önemli. Gördüğünüz kadarıyla yirmi sekiz bin iş yapan adam da var, beş bin iş yapan adam da var, altı bin beş yüz de var, on beş bin de var. Sıralamalar tamamen değişkenlik gösteriliyor. Bundan dolayı kesinlikle sizler de kendinize güvenin bu sektörde Ve güzel satışlar yapabilirsiniz. Bir dahaki videomda isterseniz bunun daha detaylı bir videosunu da çekebilirim. Sizlere tamamen baştan sona ilan ekleme bölümünü gösterebilirim. Bu videoda fazla uzatmak istemiyorum. Eğer buna özel bir video istiyorsanız yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bu şekilde sizler de buradan örneğin bir tane takipçiniz, bir tane müşteriniz geldi. Sizlere Instagram hesabının linkini attı. Buradan Havale F T ile bunu satın alıyorsunuz. Aldıktan sonra kullanıcı adını buraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra müşterinize takipçiler gitmeye başlıyor. Hem siz oradan parayı almış oluyorsunuz hem de şunun masrafını çıkartmış oluyorsunuz. Bu şekilde sizler de aracı gibi olarak para kazanmış oluyorsunuz. Bu şekilde para kazanan birçok kişi bulunmakta. Videomuz bu kadardı. Benlik bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.